Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz piyan bağı. Piyan bağı nedir? Halatlarımızın çımasına yapmış olduğumuz bir bağdır. Eğer halatımızın çımasına biz bu piyan bağını yapmazsak halatlarımız bu şekilde filasalanır, dağılır gider. Devamlı kendini bırakır. Bunu işlemi olmasın diye ne yapıyoruz? Bir kasa dikişi yapılmış. Bakın buradaki çımalarına bile piyan bağı yaptık. Ya da şu şekilde gösterdiğimde örnek olaraktan yine filasalanmayı önlemek için piyan bağı yaptım. Bunu birlikte yapalım. Halatımızın çıması daha önceden buraya yapmıştım. Arka kısmına yeni baştan birlikte piyan bağı yapacağız. Ispavlo ya da kırcala dediğimiz ince halatlarla şekilde gördüğümüz gibi eğer piyan bağını yapacağımız halatın kalınlığına göre daha kalın, daha ince de yapabiliriz. Çok kalın bir halata piyan bağı yapacaksak el incesi dediğimiz bu kalınlıktaki halattan bile piyan bağını yapabiliriz. Piyan bağını yapmak için bir doblin, doblini alıyorum. Halatın çımasına şu şekilde tutuyorum. Ve ıspavlomuzu ya da kırcala dediğimiz piyan yapmakta kullandığımız ince halatı halatın üzerine voltalayarak sıkı bir şekilde volta atıyorum. Sık olacak ve sıkı olacak. Bu voltanın genişliği halatımızın kalınlığının en az bir buçuk misli olmalı ki piyan bağı çözülmesin. Sona yaklaştığımda kırcalanın çımasını doblinin içinden geçiriyorum ve diğer taraftaki bırakmış olduğum kırcalayı çekiyorum. Bu şekilde ek yeri benim yapmış olduğum voltanın iç kısmında kalıyor. Buna biz gizli piyan diyoruz. İşimiz bittikten sonra da her iki taraftan Fazlalıklarını bu şekilde kesiyoruz ve halatımın çıması filasalanmasını önlemiş oluruz. Bir daha filasalanmıyor.